Arkadaşlar merhaba. KOCAKAFA nokta org uzaktan eğitim, Çağdaş Çözüm E K P S kursları, Bakırköy Yediklim K P S kursları Gazi Hoca. Bugün sizlere tüm Türkiye'deki E K P S S iki bin yirmi iki sınavına girecek orta öğretim lise seviyesindeki zihinsel engelli arkadaşlara yönelik yeni online canlı kurs programımız hakkında bilgi vereceğim. Online uzaktan eğitim kurslarımız arkadaşlar, Merkez Bakırköy Kocakafa olmak üzere internetin gitmiş olduğu her ile, her ilçeye E K P S S iki bin yirmi iki zihinsel engelli seviyesinde sınava hazırlanan kardeşlerimize ve bu kardeşlerimizle beraber bu sınavlara hazırlık yapan abi, abla, anne, baba, teyze, halalara hitap eden bir program. Programımız Bakırköy'deki Çağdaş Çözüm E K P S S kadrosu, KOCAKAFA nokta org E K P S S yazar kadrosunun girmiş olduğu bir program. Derslerimizin yeni grupları yirmi Eylül'de başlayacaktır arkadaşlar. yirmi Eylül. Yeni gruplar. Derslerimiz pazartesi, salı, çarşamba, perşembe akşamları, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe akşamları akşam yirmi ile yirmi iki arasında canlı olarak Zoom programı üzerinden anlatılacaktır. Her akşam iki ders yapacağız. kırkar dakikadan seksen dakika. İhtiyaç duyarsak üçüncü derste yapabileceğiz. Online kurslarımızda sadece sınava zihinsel engelli olarak lise seviyesinde girecek arkadaşları alıyoruz. Tüm eğitim programımız gerek matematik, gerek geometri, gerek Türkçe, tarih, coğrafya, anayasa, vatandaşlık, güncel anlatımların tamamı zihinsel engelli kardeşlerimizi yormadan iki bin on iki iki bin yirmi arasındaki çıkmış, çıkabilecek tüm zihinsel engelli konu anlatımlarından oluşacak. Yani bunlarla ilgili kursiyer arkadaşları yormadan altmış sorudan en az elli elli bir net çıkabilecek duruma getireceğiz.
altmış sorudan elli bir net de bu sıralamada, bu sınavda ilk dört yüze düşen netlerdir. Yani doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş olacak netlerdir. Bu gruba sadece zihinsel engelli arkadaşlar gireceğiz. Zoom üzerinden dersleri yapacağımız için farklı bir bilgisayardan, farklı bir telefondan eğer isterlerse sınava beraber hazırlanan velilerden bir tanesine de ücretsiz olarak sistem giriş şifresi vereceğiz ki öğrencimizi takip etsin ve onu yönlendirmesi amacıyla bir tane ücretsiz şifre vereceğiz. Her grup WhatsApp grubu oluşturacağız. WhatsApp gruplarına mesai saatleri içerisinde sabah dokuz akşam yedi arası o hafta işlenen konularla ilgili sıkıntılarınızı, sorunlarınızı yazabilirsiniz. Ama tekrar söylüyorum, sabah dokuz akşam yedi arası, akşam yirmi ile yirmi iki arası da bu WhatsApp gruplarında iletişim için kullanacağız. Bu anlatılan, canlı olarak anlatılan dersler yirmi dört saat sonra uzaktan eğitim sayfamız olan w w w nokta kocakafa nokta org sayfamıza kaydedilecek. Ki şu anda bizim uzaktan eğitim sayfamızda E K P S iki bin yirmi iki ile ilgili aslında her şey kayıtlı. Ama her öğrenci akşam kaçırdığı dersi tekrar dinlemesi için veya anlamadığı konuları tekrar etmesi için yirmi dört saat sonra aynı dersin ders videolarını kocakafa nokta org'da görülebilecek. Arkadaşlar pazartesi, salı, çarşamba, perşembe derslerimiz bir Şubat'a kadar devam edecek. bir Şubat'a kadar bizim temel amacımız E K P S iki bin yirmi iki zihinselden çıkabilecek tüm konu anlatımlarımızı tamamlamak. bir Şubat'tan sınavın tahmini oluş süresi yirmi dört Nisan'a kadar Cuma günlerini ve gerekirse pazar günlerini de katarak genel tekrar, pekiştirme, hatırlatma derslerine başlayacağız. Yani devamlı tekrar edeceğiz. Biz biliyoruz ki zihinselden sınava giren arkadaşların en büyük sıkıntısı tekrar. O yüzden de tekrar, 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 tekrar yapıp altmış sorudan elli yedi elli sekiz soruyu işaretleyip en az elli iki elli üç net yapabilecek duruma getirmek. Hedefimiz bu.
Derslerimiz yirmi dört sınav haftasına, yirmi dört Şubat iki bin yirmi haftasına kadar devam edecektir. Neler vereceğiz bu programda? Bir kere yedi gün yirmi dört saat şifrelerle erişebilecekleri KOCAKAFA nokta org uzaktan eğitim sistemimizin giriş şifresi. iki. yirmi dört takım lisans denemeleri, sizleri zihinsel denemeler. Bunlar ayrı ayrı kitaplardır. yirmi dört tane, yirmi dört takım E K P S S zihinsel orijinal deneme sınavı ki şu anda bunların fiyatı üç yüz lira. Kitap olarak vereceğiz. iki. Üçüncüsü daha doğrusu. Zihinsel engelli arkadaşlara yönelik olarak çıkacak. Ve ilki önümüzdeki hafta zihinsel engelli matematik soru bankası olacak ve Eylül ayı içerisinde tamamlanacak. Türkçe, matematik, tarih, coğrafya, anayasa, zihinsel engelli konu anlatımı kitaplarımız. Ki bunlar tek başına iki yüz elli lira. Aynı şekilde zihinsel engelli matematik soru bankamız, Türkçe soru bankamız tamamı çözümlü. Tarih tamamı soru, çözümlü soru bankamız, coğrafya tamamı çözümlü, anayasa ve güncel tamamı soru çözümlü soru bankalarımızın seti sadece zihinsel engellere karşılık. Eylül ayı içerisinde bu setler tamamlanacak. Ki bunun fiyatı da iki yüz elli lira. Yani iki yüz elli, iki yüz elli, beş yüz, üç yüz daha sekiz yüz. Dışarıda sekiz yüz lira alacağınız kitaplar kargo ile bu gruplara kayıtlı olan her öğrencimize göndereceğiz. Arkadaşlar, bu gruplara kayıt olmak isteyen arkadaşlara biz beş Eylül iki bin yirmi bir tarihine kadar üç bin lira olan peşin fiyatımızı iki bin beş yüz lira olarak uygulayacağız. Peşin iki bin beş yüz. Hocam ben kredi kartıyla almak istiyorum diyorsanız da kredi kartına eşit sekiz taksitle iki bin sekiz yüz lira olarak uygulayacağız. beş Eylül'e kadar. Bununla beraber beş Eylül'den sonraki uzaktan eğitim, online derslerimiz, KOCAKAFA nokta org aboneliği, artı deneme sınavlarımız, artı konu anlatımı kitaplarımız, artı soru bankalarımızın hepsinin normal fiyatı peşin üç bin, kredi kartıyla üç bin üç yüz lira olacak arkadaşlar.
Ben şunu söylüyorum. Bizim bu yayınları aldıktan sonra hiçbir zihinsel engelli lise arkadaşımızın veya öğrencimizin veya velimizin dışarıdan tek bir yaprak hiçbir şey almasına gerek yok. Bu yayınlar ki biz beşi bir yerde diyoruz. Uzaktan eğitim, online kurslarımız, deneme sınavlarımız, konu anlatımı kitaplarımız, soru bankalarımız, beşi bir arada setimizi alan herkes Allah'ın izniyle iki bin yirmi iki E K P S sınavında doksan iki doksan üçlü puanları ve üstü puanları alıp ilk atamada memur olarak, hizmetli olarak çalışmaya başlayacaktır arkadaşlar. Bu konuda ayrıntılı bilgi almak isteyen arkadaşlar beş yüz otuz iki üç yüz elli dört seksen bir doksan sekiz telefon numarasından benimle irtibata geçebilirler. Ben tekrar söylüyorum. Ee, başarı için beraberce bir yola çıkarsak Allah utandırmasın. Hepimiz mutlu sona ulaşırız. Hayırlı uğurlu olsun.